Merhaba arkadaşlar, ben İrfan Hoca. Bugünkü dersimizde 5. sınıf problem çözümü yapacağız. Umarım sizler de gerektiği kadar faydalanırsınız. Şimdi birinci sorumuzdan başlayalım. Murat Bey araba almıştır. Murat Bey arabanın fiyatının 18.000 TL'sini peşin ödemiş, geri kalanını 8 taksite böldürmüştür. Murat Bey'in aylık ödeyeceği taksit miktarı 3200 TL olduğuna göre Murat Bey bu arabayı toplam kaç liraya almıştır? Arkadaşlar 18.000 TL'sini peşin ödediğine göre ve 8 taksitle 3200 TL ödeme yapıyormuş. O zaman 3200 çarpı 8 dememiz gerekiyor. Neden? Her bir taksit 3200, 8 tane 3200'ün kısaca 8'de çarpımı olduğunu biliyoruz. 8 kere 0 0, 8 kere 0 0, 8 kere 2 16, elde var 1, 8 kere 3 24, bir de elde 25. 25.600 TL ile taksit ödemiş. Şimdi bir de peşin ödediği vardı. 25.600 TL'ye biz peşin ödediği fiyatı da eklersek, yani 18.000'i 0 aşağı, 0 aşağı, 6, 13 elde var 1. Toplamda 43.600 TL'ye arabasını almış olur. İkinci soruya geçiyoruz. Bir kırtasiyede 168 kalem vardır. Bu kırtasiyedeki kalem sayısı silgi sayısının 7 katıdır. Bu kırtasiyeci kaç kalem satarsa kalem sayısı ile silgi sayısı, kalem sayısı silgi sayısının 5 katı olur. Arkadaşlar burada kalem sayısı silgi sayısının 7 katı olduğuna göre kalem sayısı çok fazladır. Silgi sayısı azdır. 7 katı kadarmış. O zaman 168'in içinde kaç tane 7 var onu bulalım.
1'in içinde 7 yok arkadaşlar. 16'nın içinde 7 2 defa. 2 kere 7 14. Çıkarttık. 2 kaldı. 8 aşağı. 28'in içinde 7 4 defa. 4 kere 7 28. Çıkarsa 0 kalır. Yani silgi sayısı burada 24 olduğunu görüyoruz. Silgi sayısı. Peki bu silgi sayısının 5 katını kaç yapar? 24 çarpı 5'ten 5 kere 4 20, elde var 2, 5 kere 2 10, 12, 120. Şimdi diyor ki bu kırtasiyedeki kalem sayısı silgi sayısının 7 katı ya. Bu kırtasiyeci kaç kalem satarsa kalem sayısı silgi sayısının 5 katı olur. Yani kaç tane satarsa 168 kalemden kaç tane satarsa 120 tane kalemi kalır. 168'den de biz 120'yi çıkarttığımız vakit geriye de 8, 4 ve 0. Geriye evet 48 tanesini satarsa 120 kalemi kalır. O zaman cevabımız 48 arkadaşlar. Satarsa. Evet, orayı da geçtik. 3. Aralarında 9 yaş bulunan iki kardeşin yaşları toplamı 39 olduğuna göre büyük kardeş kaç yaşındadır? Arkadaşlar bu tür sorularda biz x ifadesini kullanamıyoruz. Burada biz kutu şeklinde küçük kardeşe, büyük kardeşe de kutu artı 9 dersek bunların toplamı bize kaç verilmiş? 39. O halde ters işlem özelliğinden 9 burada artı olduğu için karşıda eksi olur. Yani 39'dan biz 9'u çıkarırsak 30 kalır. Burada da 2 tane kutumuz kalır. 2 tane kutumuz 30 sa bir kutumuz kaç olur? Bir kutumuz da burada 15 olur. 15 neydi? Küçük kardeşin yaşı. Büyük kardeş nedir? 9 fazlasıydı. O zaman ben 15'e 9 eklersem büyük kardeş de bize kutu artı 9'du ya, 24 olarak ortaya çıkar.
Evet. Bir bakkal 420 kilogram şekeri 35 çuvala eşit olarak dolduruyor. Bu çuvallardan iki tanesi toplam kaç kilogramdır? O zaman 420'nin içinde kaç tane 35 olduğunu bulalım. Bakalım her birinde kaç kilogram varmış. 4'ün içinde 35 yok. 42'nin içinde bir defa. 1 kere 35 35 çıkarttık. Bir onluk aldık. 12. 5 çıktı. 7. Orada da 0 kaldı. 0 aşağı. 70'in içinde 35 2 defa. 2 kere 35 70 yaptı. Ve 0 kalır değil mi arkadaşlar? Şimdi demek ki her bir çuval 12 kilogrammış. Peki 2 çuval ne yapar? 2 çarpı 12'den 24 kilogram yapmış olacaktır. 5'e geçtik. Babamın kütlesi annemin kütlesinden 19 kilogram fazladır. Annemin kütlesi de benim kütlemden 23 kilogram fazladır. Benim kütlem 32 kilogram olduğuna göre üçümüzün kütleleri toplamı kaçtır? Arkadaşlar burada benim, annemin ve babamın. Buraya da baba yazalım. Yaşlarını yazarsak benim kütlem, özür dilerim, kütlelerini yazacağız. Benim kütlem 32 idi. Annemin kütlesi benim kütlemde 23 kilogram fazladır. O zaman 23 ile 32'yi toplarsam 5, 5. Annem 55 kilogramdır. Peki babam annemden ne kadar fazlaydı? 19 kilogram. O zaman 55'e de biz 19 kilogram daha eklersek 5, 9 daha 14 elde var 1, 2, 7. 74 kilogram da babam çıkar.
Peki üçümüzün kütleleri toplamı ne olur? Hepsini toplarsak yanına toplayalım arkadaşlar. 55, 32 ve 74. Bunları topladığımız vakit 4, 2 daha 6, 5 daha 11, elde var 1, 8, 11, 16. 161 kilogram yapıyormuş. Evet arkadaşlar. Bir bakkal 3 tanesini 105 kuruşa aldığı çikolatanın tanesini 50 kuruşa satıyor. Bu bakkal 24 tane çikolata satarsa kaç TL kar eder? Arkadaşlar 3 tanesini 105 kuruşa alıyor ya. Biz bir tanesini burada kaç kuruşa almış olduğunu bulalım. O halde 105'i biz direkt 3'e bölelim. Bir tanesini bulmuş olalım. Birin içinde 3 yok. Onun içinde 3, 3 defa. 3 kere 3 9 çıkarırsam 1 kalır. 5 aşağı. 15'in içinde 3 5 defa. 5 kere 3 15. Çıkarırsam 0 kalır zaten buradan da. Peki yani 35 kuruşa almış oluyor değil mi arkadaşlar? 35'e alıp 50'ye satıyor. Aradaki fark nedir? 50 eksi 35 15 kuruştur. Yani bu ne demek? Bir çikolatadan 15 kuruş kar ediyor. Peki bir çikolatadan 15 kuruş kar ediyorsa 24 çikolatadan kaç kuruş kar edecektir? 24 çarpı 15 yaparız. 5 kere 4 20, elde var 2, 5 kere 2 10, 12. 1 kere 4 4, 1 kere 2 de 2 yapar. Burada da 0 aşağı, 6 aşağı ve 3. 360 kuruş kar eder. Bunu da TL olarak istediği için 100'e böleriz. Yani 3,6 kuruş yapın. 6 TL yapar bu da. Evet arkadaşlar, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.